Merhaba Üç Player izleyicileri, ben Doğan. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ben de Ömer Canlar'ın kanalına yeni katılan Doğan. Herkese öncelikle merhaba. Hunger Games oynuyorum. Başka işte Ömer Canlar'ın kanalına yeni katılan benim. Çok lag var ya. Oh my god. Neyse biz devam edelim oyunumuza. Turbulence map'indeyiz. Böyle bir değişik map'teyiz. Kitle Hunger Games oynuyorum. IP'sini alttan atarım. Son oyuncuda oynuyorum. Çok lag var. Yemek yeme. Heh. Evet. Bunlar chest. Değişik değişiklikte içine. Son oyuncuda MSG bundan tabii ki daha iyi. Son oyuncudan daha iyi. Gördüğünüz üzere çok lag var. Bayağı bir güzel item çıkardık chest'ten. Şu itemlar bizde var. Şunları atalım. Lag yüzünden bile ölebilirim şu anda. Hop. Görüyorsunuz acayip lag var. Oh my god abi ya. Ben mi laglıyım, adamlar mı laglı? Tabii ki de ben laglıyım. Of. Allah. Vur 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 vur. Vur vur. Vur abi ya. Of, öldük ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.